Anne, abartma ölümü. Arada çık gel. Ben Mars'a gitmek istemiyorum. Uyandırmayın olur mu? Yürüyen merdivenlere ilk kez binen köylüler tedirgin olmasın ve basamakların tam ortasına basmasınlar diye ellerinden tutacağım. Heyecan anne, heyecan. Anlık da olsa hepimizi Parkinson yapıyor. Beni de çarmıha gerdiler ama kimse İsa demiyor bana. Gelmiyor elimden yaşamaktan başka bir şey. Esmer tenli çocuklar uçaklara doğru işerken tarlaların tam ortasında günün anlam ve önemini belirten küfrü bir pilot anons ediyor. Anne abartma ölümü. Arada çık gel. Açlıktan düşüp bayılmasa evdeki pirincinin bittiğini bilemeyeceğimiz kadınlar, lan oğlum diye konuşarak daha samimi olduğunu sanan yeni yetmeleri reddediyor evlatlıktan. Halbuki anne, cinayet uzun uzun baktığımız kızın masasına gelen erkek değil midir? BÜLENT PARLAK.